Bu orospu çocuğu
Oğlum
bizim memlekete saldırmıştır.
Çök. Oğlum
Çök hepsi çök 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 çök.
Yavaş lan.
Biz bunu burada öldüreceğiz.
Oğlum dedim dedim.
Ölmeden önce son sözlerini söyle.
Allah belanızı versin.
Kapat orospu çocuğu. Dur bekle bekle dövme. Vurmayın vurmayın çocuğa vurmayın.
Amınıza koydum onu size. Tek şeyle koydu.
Şimdi dur dur dur. Kameraya bak kameraya.
<laughs> Amınıza koydum.
Ve kelime şehadet getir.
Kameraya bak.
Hemen getir.
Size ne amına koyayım ya.
Getirsene kardeşim.
Kameraya bak. Getirdim.
Dıştan.
Getirsene. Size ne amına koyayım ya.
Söyle bak. Söyleyeceksin lan. Söyle.
<laughs> Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Söyle Sülo. Tamam kapat. Şimdi bu orospu çocuğu ölecektir.
Tamam.
Bunun anasını, avradını oraya girmiyoruz.
Oha!
O kadar da değil. Sevdiğin kişileri söyle.
Sana ne amına koyayım?
Orospu çocuğu bir daha dövüyoruz.
Oğlum yavaş lan. Oğlum nasıl dövüyor yavaş.
Şimdi sevdiğin kişileri söyle.
Siktir git.
Bir daha dövüyoruz.
Allahu Ekber.
Videonun boku çıktı sayın seyirciler. Son kez İso kafasını vuruyorum bunun.
<laughs> Oğlum hadi vuracaksan vur amına koyayım ya.
Yere at kendini.
Amına koyayım. Ya der daha vur.
Tamam.
Vurma oğlum.